Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bugün tekrar somon avındayız. Mustafa abi rast gelsin. Evet. Arkadaşlar rast gelsin dedik. Ahmet abi rast geldi. Abi gel getireyim mi? Dur Ahmet abi az dur. O balık güzel. Yavaş abi. Yavaş babacığım. Yavaş babacığım. Hiç panik yapma Ahmet abi. Yavaş. Gel yavaş yavaş. Gel yavaş yavaş. Dur. Abi asılma. Asılma. Hiç asılma. Az dur. Abi biraz şeyden ırgınamadık dur. O yana ama aç motoru babacığım, motoru aç. Panik yok. Gel arka doğru. Hadi hayırlı olsun. Günün siftahı. Ahmet abi. Kamerayı açtık. Açar açmaz yapıştırdın. Hadi bakalım. Evet, güne başladık arkadaşlar. Oğlum. Gel. Gel çocuğum gel. Gel lan.
Hırsını alsın. Hadi hırsını alsın.
Gel yeter gel. Abi kaçar. Hadi bismillah. Biri değil, tamam alırsın abi.
Abi onu acile dikiş atılması lazım ya.
Onu onu götürmek lazım abi. Enfeksiyon kapar, onun gözü mahvolur ha.
Hadi şansın bol olsun abi. Evet, güzel bir balık geliyor arkadaşlar.
Getireyim mi kovayı?
Şef, kepçe yok mu?
Çıktı çık. Tam kenarda duruyor abi.
Ama kepçe olması lazımdı. Balık abi, balık.
Çıktı. Ya.
Çık. Çıkmadı abi, çıkmadı, getir. Abi yok, asılma, asılma, sar. Asılma. Mustafa oradan düşersin.
Alırım ben bunu ya.
Kaldırır abi, küçük o.
Alırım alırım bunu.
Mustafa küçük o.
Alırım.
Mustafa inme. Şamandırayla oynuyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Büyük balık galiba bu ya. Senin balığına geldi.
Evet ama alacak abi.
Ha.
Alacak.
Alacak mı? Gezdiriyor abi.
Hı hı. Abinin şamandırası az büyük ya, batıramıyor.
Karıştı abi, karıştı.
Karışsın abi. Karışsın. Az gedalı bana ver abi.
Gedalı ver. İri balık. Şunu beri ver gedalı.
Güzel balık.
Gedalı beri ver.
Abi gedalı bana ver abi.
İpe, ipe takıyor. İpe taktım.
Mustafa.
Dur abi. Acele et.
Hiç acele etme abi.
Acele et.
Çabuk çabuk abi, balık kaçmasın kurban olayım.
Kaçmaz abi, kaçmaz. Kime taktın, bana mı?
Sana taktım tabii. Kime taktım?
Benim oltaya taktığımda iyi. Abi, abi aşı boşluğu alsan iyiydi.
Abi hiçbir şey yapmıyorum ben ya. Ben balık sadece balık arıyorum.
Bu kadar da değil ya.
Dur.
Boşluğu aç. Makine aç. Makine aç, patlayacak.
Aha açtı.
Makine aç.
Açtım abi, buradan al. Ha oradan al. Tamam al. Al.
Abi buradan alabiliyorum.
Al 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 al. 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 Bak bak bak.
Güzel.
Ama oyna.
Güzel de ne varsa taktı.
Oyna oyna oyna.
He?
Oynadım.
Ne varsa taktı. Benim misne ağzında biliyor musun?
Tabii.
Hoş. Aman dur abi. Gözüm az bir az bir gırtlaklayayım seni. Bunu nasıl ayırırız?
Bak şunu ben bir açayım.
Abi onu atamazsın ki, hepsi dolaşık. Atamazsın abi, atamazsın.
Bu nereden girip?
İçeriden girme abi.
Abi.
Hı hı.
Dur.
Dur reis. Şimdi az şu misliği bir al.
Şimdi şu takımı bir bul.
Dur reis, az bir dakika reis. Kancayı bir bulalım az bir tık. Az dur.
Birader denizden çıkartmış.
Ya çıkarır.
Şimdi patron. Bekle bakayım. Tamam, gerek yok şey. Çıkarttım abi. Çıkarttım da solungacına tekrar girdi. Dur kızım. Dur çocuğum.
Ay.
Dur.
İnce oyna, ince. Kalın oynama, ince oyna.
Abi.
Abi dur.
Şimdi geleceğim. Şu şeyi bir... Evet, çok güzel.
Bu solucan atabilir miyim?
Yok abi. Solucandan bol bir şey yok. Bekle. Biri. Of. Mustafa çok bastı. Buraya döndüremeyeceğim onun kafayı ki Mustafa. Çok iri. Dur yavaş.
Mustafa ben ben bir döneyim Mustafa da döndüremiyorum abi dedim ya sana, bir döneyim.
Ya çok iri lan.
Tamam. Kaçırdık, tekrar atıyoruz arkadaşlar. Bu arada takımı paylaşalım. Arkadaşlar şamandıra altı yaklaşık bir metre solucanla beraber avlanıyoruz. Toprak solucanı. Bazen sahte atıyoruz, bazen meps atıyoruz. Hadi bismillah. Abi küçük o ya, çok iri değil. Onu alırsın.
Bak bu da.
Kedal atayım mı yine de? He? Dur abi. Kedalın da kafası çıkıyor.
Gene o yürüyüp kaç.
Gelir hazır. Yavaş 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 yavaş, çok asılma.
Bak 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 nasıl bak şuna.
Keret. Aç makineyi.
Açtım.
Gedalın kafasını sıkalım abi.
Gelmiyor.
Tamam.
İriydi balık.
Olsun.
Çok iriydi. Sakinleşsin abi. Ondan sonra.
Sakinleştireceğim abi. Şu tarafıma geç abi. Şimdi geç bu tarafıma. Dur.
Sen gelme. Sakinleşsin. Sakinleş. Sakinleşsin abi. Abi sakin sakinleşsin. Gel abi. Gel yavaş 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 yavaş. Rahat tutma.
Dur. Gel gel sana dur. Tamam bekle abi.
Bekleyeceğim.
Dur. Habriye gel.
Yok sen öyle bir kafası dönüp gelse var hemen sokacağım onu da dur.
Buradan alamazsın. Buradan alamazsın.
Oradan gelmiyor abi. Gelmiyor.
Gel şimdi gel. Şimdi abi sağ tarafıma gelir misin?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Merak etme.
Güzel.
Balığı tut çıkarayım abi.
Abi arka, arka al. Şu motoru bir aç.
Bak balığı tut çıkarayım.
Tamam abi.
Yoksa uğraşıyorsun gel.
Abi şu kamışımı şuraya şuraya bir bırakayım.
Bırak abi. Abi şuna bırak. Aç kalamayı ha.
Heh.
Aç abi.
Az dur abi bakayım. Damağında lan bu. Nerede bu?
Damağında mı? Ha.
He tamam uğraş. Tamam. Olta bak.
Yok kaldırma. Kaldırma kendini.
Tamam.
Tamam şimdi tamam.
Eyvallah.
Makineye aç abi. Şey al. Balığı al. Hani? <coughs> Abi asılma. Az boş bırak. Boş bırak. Misneyi boş bırak. Abi asılma.
Asılmıyor. Bak dur.
Dur.
Dur al. Evet asılma kardeş gel buraya.
Abi ver bana.
Asılma balık gel.
Ver bana.
Bir gel buraya.
Açık abi kamera. Yavaş.
Ben seni göremiyorum bak hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam abi sen yavaş yavaş gel.
Ercan abi gözünü kurban olayım.
Ben seni göremiyorum bak sen.
Ya iyi ki iyi ki bir abi dur hiç konuşmayın. Yavaş sakin. Şimdi evet abi getir.
Çıkarttım ben onu.
Reis ha çıkarttın mı? Tamam. Evet arkadaşlar çok güzel balık aldık. Dur filemizi çıkaralım abi. Of. Ya hangi tarafa döneceğimizi şaşırdık. Çok güzel balık aldık yine arkadaşlar.
Hoş geldin abi, sen kayıtını yap.
Abi. Enes aldın mı? Abi Bekir abını koy. Abını koy. Geldim reis. Abi yine her zamanki gibi asılmıyorsun. Ha o küçük gerçi sen onu.
Ama olsun nasıl gel.
Ha güzel. Alırsın. Yor, yor hayvanı. Abi ne aksiyon veriyor ya. Vallahi küçüğü bile görüyor musun?
Sorma ya şuna bak ya.
Küçücük hayvan ta nereye geçti arkadaş? Vay arkadaş ya. Abi çok çok güçlü balık ya.
Kızılık balığa bak.
Çok güçlü balık. Dur abi ben oraya geleyim. Sen bana gelmeye çalışma. <laughs> Hay Allah ben oraya geliyorum oraya geçiyor.
Artık yorulsun, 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 yorulsun.
Yorulsun aynen. Yor şunu.
Şeye gerek yok.
Bravo.
En sonunda kendi girecek.
<laughs> Kendi yerde.
Evet, bu kadar. Ya.
Bravo. Aç mı şeyi?
Açtım abi, bırak.
Abi usta adam böyle işte bak.
Elim pisken çıkarttım ben.
Diyor ki kendi girecek ve giriyor. Abi abi gel alın. Sağ olasınız. Teşekkür ettim.
Vidalı biraz sen.
Hadi rast gelsin.
İpi doldurdu mu?
Dur. A- aldı. Aldı aldı.
Aldı, yürü. Abi güzel.
Vay arkadaş bu da nereye geçmiş ya? Bu nasıl bir şey ya?
Doldurma.
Neyse. Yapacak bir şey.
Evet. Kurşunumuz takılmıştı, onu hallettik. Biraz da şöyle somon yumurtası ile deniyoruz arkadaşlar. Solucan, somon yumurtası. Her türlü yemi deniyoruz. Şimdi av bilgilerini paylaşalım ki arkadaşlar, gelecek arkadaşlar için bilgi paylaşımı olsun.
Nasıl gidiyor görüyor musun? Az bak, az bak, az bak.
Ne yapıyor?
Şeyin yanına ne biçim fişek görüyorsun balık.
Çok var ya. Bunu bunu dizmek ölüm la şey Mustafa abi. Tek tek küçük küçük. E ne yapacağız mecbur. Bu işleri de yapmasak olmuyor arkadaşlar. Çok ince işçilik istiyor bu işler. Evet. Kerem kardeşim yine burada.
Ben de çekeyim şuraya. Sen yemeğe geldi çünkü.
Reis. Çek. <laughs> Hadi bakalım.
Kim ne?
Bu işte en güzel yönü arkadaşlar. Ekip sağlam olunca, sağlamlıktan kastımız anlaşılır olunca, anlaşabileceğiniz insanlar olunca çok keyif veriyor. Evet. Sağ olsunlar. Buna Mustafa mı vurdu onlara? Az yerden sar. Kamışı yerden sar. Dikme kafayı o kadar abi ya. Bu kadar.
Abi yavaş. Yor abi yor. Yor gedaldan öyle alacağım. Gedaldan korkuyor hayvan.
Aynen. Gedal'dan çok korkuyor.
Yor abi. Şimdi gedal alsam daha fazla çırpınacak iyice evet.
Gedalı, aynen. Gedalı sok yavaşça. Önü şey, önü denize vermişken sok. Çünkü kanca çok hafif abi.
Aa.
Ta damağında.
Dur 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 dur. Ay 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 ay.
Dur. Do- dolandı.
Ay senin az bak.
<laughs> Tersten dolandı.
Aa, ben, ben de.
Ay eyvah. Şimdi çok kötü abi.
Dur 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 az az az.
Şimdi kötü. Niye kötü?
Gitti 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 tamam gel gel.
Şey var ya.
Gel gel.
Dur abi. Ha, sana getiriyorum. Eyvah. Şu Gedal'dan nasıl korkuyor var ya.
Ben onun için dedim ya.
Ge
Aha bak. Aha bırak.
Heh, bura. Hele şükür. Tam da kanca çıktı.
Çıktı mı lan?
Hı hı. Aldı ya abi. Ahmet amca adamsın. Çok basma. Kamışı düz tut abi. Kamışı düz tut. Döndürmeye uğraşma. Düz tut. Sar. Yavaş yavaş. Kamış asılma reis. Makineyi sar. Hiç asılma.
Güzel mi oğlum?
Güzel oldu tabii canım. Abi. Tamam. Abi boş bırak. Sen boş bırak abi. Karıştınız zaten.
Zaten karma karışık.
Ay ark. Şimdi beni de karıştırdınız. Ama balığı aldım. Makine aç abi. Makine kırılmama şansı yok. Gedal bile makinede. Gedalı döndü. Abi.
Yok şimdi. Hemen abi şuradan bir alalım.
Şimdi klipsi bir açın. Evet, çok zor şartlarda yakalıyoruz.
Şimdi ya buradan çıkacak.
Reis, habrası Gedal'a döndü.
Aha benimki kurtardık da.
Gedal'a döndü reis. Habrası Gedal'a dönük. Habı kimin?
Abi balık balık.
Abi şu şunu aç Ahmet abi şuradan. Ged e, vurdu mu? Abi ne?
Balığı balığı at balığı at balığı.
A, abi Gedal'ı kurtarın. Abi nasıl getireyim? Balık mı?
Bak.
Aldın mı?
Bu almadı bak oynuyor bak. Bak oynuyor bak. Dur. Acele et. Oynuyor. Aldı mı?
Yok, hangisinde?
Abi bunda işte onda. Bak bastı. Bastı görmüyorum dur. Hani Gedal şeyi nerede dur.
Şamandıra hiç yok ki.
Şamandıra gitti bastı balık şimdi. Al.
Aldım ya.
Al. Ahmet abi getir. Aha.
Bu da çok iri Ahmet abi gel.
Aa benimkine de geldi. Aç maşallah. Ahmet abi gel.
Gedal. Abi ben bunu bekletiyorum.
Dur abi dur şunu da boşluğunu alayım ben takıldı bana.
Abi takılsın. Almayacaktın. O boşluğu almayacaktın reis.
Bırak sen. Ya benim işim yok bununla. Bırak. Ahmet abi gel al.
Balık çok iri gel.
Abi dur.
Abi önüme gel Mustafa.
Dur.
Daha saramıyorum Mustafa çünkü bütün şeyler girdi.
Sarmayacağım, sarmayacağım, sarmayacağım.
Habriye geleceksin Mustafa ben.
Dur, dur. Ay yavrum.
Şimdi abını açalım.
Ay yavrum.
Reis.
Dur ayağım.
Çok takılı kızdan yapacak bir şey yok.
Abi yapacak bir şey yok. Yapacak bundan başkası şap.
Ne yapalım? Evet, bütün takımlar karışıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle sal suya. Ha, canınızı seveyim. Gönderin bakayım.
Oraya, oraya vereceğim. Gel mi?
Gel. Arap saçı gel. Ahmet baba. Sakin abi.
Tam sakin.
Daha kamışları açmadan ikincisi vurdu. Güzel. Abi hiç asılma. Canımsın. Gitsin bırak.
Bırak oynasın.
Ha, aynı.
Oynasın. Hiç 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 acelemiz yok.
Pes etsin bir şişsin az dur. Yoksa balıklar çok iri ortalığı birbirine katıyor.
Az biraz daha. Bunu gerçi ufak balık bu da.
Çok ufak değil o balık abi.
Yok öyle ufak değil. Basıyor.
O balık ufak değil abi. Ne ufak, suda öyle görünüyor.
Hayır.
Görmüyor musun?
Nasıl basıyor görüyor musun?
Tabii canım. Senin de altan gelirsen ben
Sen acele etme, sen acele etme, sen acele etme. Sen acele etme. Getireceğim şimdi ben.
kendimi tazelemeye çalışıyorum reis.
Getireceğim ben şimdi, getireceğim. Şimdi.
Haydi be, Gedal'dan çıktı. Dur abi. Bu sefer aldım ama.
Dur, bekle, bekle. Sen orada kal.
Abi Gedal'ın ucu çıkıyor.
Açtım, açtım.
Gedal'ın ucu çıkıyor.
Tamam, bir daha gevşiyor, kesmiyor. Ahmet abi açtın mı?
Reis.
Abi az daha geri git.
Reis onu oraya koy.
Açtım onu. Bir biraz buraya gel. Reis.
Evet, bunu da aldık. Şimdi şurayı ne yaptık? O dursun orada.
Az dur. Şu nerede? Bir saniye, burası tamam, halloldu halloldu. Şu, şunun şeyi nerede, ucu? Lan, tamam. Bas. Şunu şu tarafa al. Dur.
Şeyi keseyim mi? Kancayı keseyim, çek abi.
Yok yok. Kancayı niye kesiyorsun? Şeyden koparsak ya. Bu sen bütün mü bu? Hadi elin altına.
Çitilleri açtık şimdi. Tekrar takımımızı.
Telefonunu götür bari gidiyorsun.
Abi ama bağlayalım bakalım. Önce klipse şamandıramızı taktık. Sonra da şöyle şey taktık arkadaşlar. Hayattasınız daha sağlamsınız.
Takımın bir daha o arkada takım var. Bak onu unutma.
Ayol gördüm abi. O apayrı bir şey. He, şu şey.
Arabaya mı gidiyor?
Abi yok. Şuna şey takıyordum ya.
Ne?
Burada. Yakındaymış, gördün mü? <laughs> Gedal'dan çıktı kerata. Ay la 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 la. Oğlum. Misliye gitme çocuğum.
Ahmet abi nerede?
Al. Bir dönder de abi, bu küçük. Dönder getir şunu ya. Arkadaş gel de. Hemen balığı al da Ahmet abiye gideyim. Ahmet abi küçük mü? Tamam.
Tamam bırak.
Hangi birinize yardım edeceğim arkadaş?
Abi dur Allah.
Dur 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 dur. Dur. Misnenin şey gerisi şeyde, tut abi şunu bak.
Bırak.
Bırak. Aldı onu zaten. Sahte deneyelim arkadaşlar.
Ahmet abi az gedanla almamız lazım, bekle. Eşek ya. Evet, sahteye de vuruyor arkadaşlar.
Tamam mı?
Abi ben hazırım. Sen yavaş yavaş sarman lazım. Dur abi, dur abi, dur abi, dur abi. Kurtar.
Tam da zamanında çık.
Tam zamanında aldık abi. Şimdi sahteleri çıkar abi. Abi bırak kamışını.
Şunu ben tutayım.
Abi o değil, sen şeyleri çıkaracaksın. Sen kancalarını çıkaracaksın. Çünkü kamış sende ya reis.
Ama dur la. Elime batacak ipin ya. Elim acıyor elim.
Dur reis, sen tut o zaman.
Ya bu ev şey yapıldı ya.
Dur reis. Şunu kurtardık. Aman balığı cabalatma. Askıda tut, elime rapala geçittiririz. Tam dediğim oluyor şu an.
Askıda dediğin alttan tutayım o zaman.
Evet, gergide tutacaksın abi. Bal- balık senin ağırlığı sende olacak abi. Yoksa perişan edecek beni. Son bir tane kaldı reis. Evet. Sahtene bıraktık. Balığı bırak abi. Güzel. Biraz da sahtelerle atalım arkadaşlar. Ha, bunda çok kaçıyor. Ya, zapt etmek balığı imkansız arkadaşlar. Küçük sahtelerle de atıyoruz arkadaşlar. Ama yine de hayvan çok hareketli olduğu için, çok hırçın olduğu için kaçıyor. Gel bakayım kuzum. Gel bakayım gel. Gövdeden de aldı abi. O yüzden kaçamaz daha, gel. Hem gövdeden aldı hem şeyden aldı, gel. Habriye gel abi. Evet. Al bakalım kenar. Hadi bakalım. Reis.
Ahmet abi öbür renkleri attın mı? Öbür renkleri attın mı? Öbür rengini
Arkadaşlar bir tane dibili attık. Akşam saati yaklaştı. Aynı zamanda sahtelerle devam ediyoruz.
ne aldı?
Yok Jack.
Bir dakika abi.
Ben Ercan'ı aramayacağım ya da Mustafa'yı aramayacağım. Beş balık alacağım Mustafa he. Ben beşinci balığı aldım gel. Küfür eder gibi.
Şöyle biraz deneyelim bakalım. Daha çok sahtelerde pembe ağırlıklı renklere balığın vurduğunu tespit ettik arkadaşlar. Bu bilgiyi de paylaşalım. Aslında suda balık var. Güzel oynak var ama vurmuyor. Dur bakalım kandırabiliyor muyuz? Abi tut, geri dalı alayım. Abi abi şeyi tutsana ıslak mendil. Mustafa.
Sar, ip sar Ahmet.
Ahmet abi gel. Ahmet abi gel.
Ha, hiç bakmıyorsunuz ki. Balık aldım diyorum, hala bakmıyorsunuz vallahi.
Vallahi Ahmet abi.
Hiç hiç. Hiç bakmayın siz.
Vallahi var ya.
Bakalım ne olacak, ne yapacaksınız.
Ra şey ayıtlar abi misne.
Tamam hiç yapacaksınız. Dur.
Vallahi da billahi. Lan abi boşluğu nasıl almadın Ahmet abi?
Ha, al, al, aldım diyorum.
Adam vallahi ya.
Siz hala iki gavuşa bana bakıyor.
Abi öbür taraftan aldık çekiyor.
Ahmet abim yemek yiyordu ama ya.
Ahmet abi yemek mi?
<laughs> Baksana ekmek yiyor, acıkmış. Neyse Ahmet abim için ayıtlayacağız bunu.
Tamam, bana bak.
Alayım. Rapala karıştı. Maket karıştı. Ay Allah'ım. Ahmet abi. Yemeği yedin mi?
Yedim abi.
<laughs> Gel abi. Abi çok kötüyüz abi gel.
Yanında mı? Çok kötüyüz. Hepiniz bana bakıyorsunuz. Hepiniz.
Vallahi da billahi.
Hepiniz.
Ahmet abi. Ay arkadaş ya.
Arkamda kalmış var.
Bu. Dikkat edeceğim de. Abi ip balık da aynı zamanda.
Ben durdurttum ama.
Sizi burada bırakıyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.
Bırak işi. Şimdi bırak işi. Şimdi ayıkla. Hadi bir de bırakıyor. Aferin.
Son atışlarımız arkadaşlar. Son atışlarımızı yapıyoruz. Kısmet. Çok kısa balık aldık bugün de. Sevgili dostlar, avımızı sonlandırdık. Bugün üç kişilik bir avdı. Arkadaşlar teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ederiz Ercan Bey.
Eyvallah. Şöyle balıkları da gösterelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım bakalım. İlk yine koy bakalım.
Evet abi, hasılatı bir görelim bakalım. Şeyle mi?
Aşı, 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 indirmeyecek mi?
Çift çift mi? Sen mi tutacaksın abi, ben mi tutayım?
İkimiz beraber.
Ben de yardım edebilirim.
Getir abi.
Birer köşe.
Hayır, al, al bak.
Abi ha buradan gelin. Ha buradan gel abi. Abi sıkıştırma kendini.
Al bagajı kapat da gel.
Kapatayım abi.
Geçsene yavrum, gidemiyorum ya.
Önümü bir göreyim de.
Ne diyorsun ya?
Oy oy oy, ışıt bakayım. Hay maşallah.
Tamam.
Tamam, getir abi.
Ben şöyle gidiyorum, sana ben geri atarım alırım sen de.
Temizlik. Az daha şöyle. Ha, tamam, güzel. Güzel abi.
Açın yerine.
Şimdi <coughs> boşalt abi şimdi.
Açın yerine. Gerek.
Aynen. Boşalt abi.
Haydi bismillah.
Abi.
Uh.
Of maşallah. Tamam. Çok güzel. Öbürünü de getir. İleri ön al abi. Evet. Çok şükür Allah'a arkadaşlar. Bugünkü hasılatımız bu. Evet, avımızı sonlandırdık. Dediğimiz gibi bugün sahtelerle avlandık. Toprak solucanıyla avlandık. Güzel de av oldu. Evet, gönlü güzel olan herkese